Evet. O kitap 100 lira canım.
Yüz. Ha, benim param
İçinde öyküler var.
15 tane.
Evet başka?
Kolunu asın terden çıkmaz mı?
Yok önemli değil ya. Çocukların kitap alacak paraları yok. Böyle bir yazara imzalatmak istiyorlar.
Gönlüm. Aa, bu, bu da büyük bir nezaket.
Evet benim de hoşuma gitti ama kalemim terden yazmıyor.
E- elin arkasına, elin arkasına yaz.
Ben yazayım mı? Ay vereyim mi abi?
Başka?
Elin arkasına.
Abi sen bunu al.
Tamam tamam.
Elin arkasına.
Dur sen, senin adın ne? Hı?
Dur.
Ben o- oradaki yazardan da aldım.
Evet.
Bir defa imzalı Abi, abi ben devam edecek.
Evet, Alanya Kitap Fuarı
Aa evet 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 hemen hemen yapalım.
Necati Küçük hocalarımıza
Gıdıklanıyor mu yoksa? Bu el senin değilmiş ki bu muymuş?
evet imza atılıyor şu anda. Evet, Necati Hocam gerçekten e, örnek bir yazarımız. Yani kitabı alamayan çocuklara e, ellerine imza atıyor.
Olmuyor işte olmuyor.
Al abi.
Şurayı bak şey böyle keçeli kalem gibi bir şey lazım.
Bu da, bu da bir nezaket.
Bak.
Keçek kalem de çok çabuk geçiyor.
Abi abi lütfen.
Yazmıyor kalem ya çocuklar.
Deftere yazın.
Ha, bak böyle kağıtlara yapayım.
Abi ilk bana.
Tamam. Şey, ha?
İlk bana. Elif Almina.
Elif Almina.
Sonra da bana.
Tamam.
Ben de oraya yaptım.
Abi çabuk gidiyoruz hadi ya.
Ben de öyle.
Abi Instagram hesabınız var mı?
Var.
Oraya mı atacaksın? Necati yazarsanız Necati.
Necati Küçük 45.
Abi yazsanıza istek atayım.
40. Ne?
Necati Küçük 45.
Evet Manisalıyız. Ha, aferin. Zeki çocuk.
Abi Instagram.
Abi,
Ha?
abi, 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 Belki bir daha gelemeyiz.
Abi Zaten vereceğiz lan. Nerede?
Ne?
Gidiyoruz Ayşe Melat.
Hocam.
Öğretmenim. Hocam ben sayayım.
Bana Ahmet Kemal Sunal.
Bakın gidiyoruz hadi.
Hocam geliyorum benim kilimi de alıp geliyor.
Ay bana da.
Geliyoruz hocam.
Abdülhamit
Kalemle, hocam videoyu sonlandırabilirsin.
Ege gel hadi.
Kalemler.